Merhaba arkadaşlar, bu videomda kedi yatağı yapacağız. 45 santim daire taban kullanacağım kedi yatağım için. Ve ince bir ip vardı elimde, onunla yapacağım. Yani siz daha kalın bir iple de yapabilirsiniz. Benim istediğim renk şu an bu şekilde bir penye ip olduğu için ben bununla yapacağım. Öncelikle ilk sırayı rahat örebilmek için 5 ya da 6 numara tığ ile örebilirsiniz. Daha sonra da el sıklığınıza göre tığ numaranızı tercih edip devam edeceksiniz. Yazı üst noktaya gelecek şekilde ve bana ve örerken arka tarafı gelecek. Bu şekilde başlıyorum. Sık iğne. 1 2 zincir attım. Hemen yan sıraya bir adet sık iğne. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Üstte kıvırdığım zaman arada çok fazla bir boşluk yok. Devam ediyorum. Oval, dikdörtgen, daire hiçbir şekilde fark etmez. İlk sırayı her zaman örerken buna dikkat edeceksiniz. Arada boşluk varsa eğer demek ki sizin artırma yapmanız gerekiyor. Arada boşluk olmayacak. Eğer artırmaya ihtiyaç varsa, boşluklar oluşuyorsa kesinlikle artırma yapmanız gerekiyor. Eğer artırma yapmasanız o boşluklar olduğu halde bu kez ne yapacak? İçe doğru bükülme olacak. Düzgün bir örgü yukarı doğru çıkmayacak. Buna dikkat edeceğiz. Benim el sıklığım ve ipimden kaynaklı gördüğünüz gibi bir artırmaya ihtiyaç yok. Ondan dolayı sizin ipiniz bu kalınlıkta olsa da bu şekilde sıkı durmayabilir. Bu tamamen el işçiliğinizle alakalı. Ondan dolayı sizin artırma yapmanız gerekebilir. Bunu benim sayı vermem mümkün değil. Çünkü sizin el sıklığınızı, el işçiliğinizi ben ayarlamadığım için doğru rakamı sizin bulmanız gerekiyor. Arada boşluk olmaması ya da aşırı birbirine sıkışık olmaması lazım. Aşırı birbirine sıkışık derken bakın şu şekilde görüyor musunuz şu üstteki büzüşmeyi? Ama şu ideal. Normal, ama şu kadar sıkı olursa olmaz. Normal başaklar gözükecek şekilde olması lazım. Ama çok ayrık olursa da şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. Arada şöyle boşluklar olursa da yine olmaz. Bu şekilde araya boşluk oluşmaması gerekiyor. Ona göre artırmayı siz ayarlayacaksınız. Şimdi her sıraya birer tane sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Benim şu an hani artırmaya ihtiyacım olmadığı için ben yapmadım. Ama sizin artırmaya ihtiyacınız olursa el sıklığı ve ipinizden kaynaklı siz artırmanızı yapmanız gerekir. Sıramın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi bakın Gayet birbirine bitişik. Benim o yüzden artırmaya ihtiyacım yok. Şimdi hiç artırma, eksiltme yapmadan sıramı tamamladım. Birleştiriyorum başlangıç noktama. 1, 2 zincir atıp bir üst sıraya geçiyorum. Diğer tığıma geçiyorum. 7 numara tığ ile devam edeceğim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Ve yalancı trabzan. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şu boşluklara batıyorum. Ve tığımın üstünde 3 ilmek var. Tek seferde çıkarıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen yan deliğe batıyorum. Şu boşluklara bakın. Tığımın üstünde 3 ip var. Üçünün içerisinden tek seferde geçiyorum. Yalancı trabzan yapmış oluyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. İstediğim yüksekliğe gelene kadar da aynı işlemi uygulayacağım. Her sıraya bir adet yalancı trabzan yapacağım. Benim şu an gayet düzgün bir şekilde yan sıram çıktığı için artırma eksiltmeye ihtiyacım olmayacak. O yüzden istediğim yüksekliğe gelene kadar yalancı trabzan işlemimi tamamlayacağım. Buraya geldiğimde birleştireceğim. 2 zincirle üste geçeceğim. Yine şu boşluk deliklere batarak yalancı trabzanımı devam ettireceğim. Sıramdan sonra bakın. Bu sıradan sonra 4 sıra daha çıktım. 1, 2, 3, 4, yani toplam 5 sıra olmuş oluyor. Benim için bu boyut yeterli. Çünkü içine yatak koyacağım ve kedi yatağı olacak. Ondan dolayı çok da yüksek yapmıyorum. Şimdi en son sıramı birleştirdim bakın. Sıramı birleştirdim ve ipimi hiç çıkartmadım. Kaydırma işlemi yapacağım. Hemen şu yan deliğe batıyorum. Ve tekrar bunun içerisinden çıkarıyorum. Hemen diğer yan deliğe batıyorum. Ve içerisinden çıkarıyorum. Bakın şöyle tutayım. Hemen bu boşluğa batıyorum. Ve içerisinden çıkarıyorum. Yani şöyle gösterelim. Bakın. Yan tarafına kaydırma işlemi yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Normalde bu şekilde bu noktaya batıyorum.
Tek seferde çekiyorum. Sıramın sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın başlangıç noktama şöyle göstereyim. Tekrar batıyorum. İpi içerisinden çıkarıyorum. Bu son ilmeğimin içinden de çıkarıp ipimi buradan keseceğim. Bir bobin penye ip yeterli bunun için. Bir bobin penye ip gidiyor. Biraz da artıyor. İpi arka taraftan çıkardım, gördüğünüz gibi. İşlemi tamamladık. Şimdi iç yatağını yapacağım. Daha sonra da kedi yatağım kullanıma hazır hale gelecek. Kedi yatağımız için 50 santim çapında bir yuvarlak kestim. Kenarlarını overlock geçtikten sonra düz dikiş uyguladım. Bu şekilde göstereyim. Kenarlarını zikzakladım. Sonra da düz dikiş uyguladım. Siyah yaptım çünkü ipim koyu renk olduğu için füme farklı bir görsel oluştursun isteyeceğim. Şu şekilde bir kare bağlam yapacağız. Biliyorsunuz tabanımız 45 santim. Ben 50 santim alma sebebim bir tık daha şöyle en olacak. İçine elyaf dolduracağımız için. Ondan kaynaklı 50 santim olarak kestim kumaşımı. Ters çevirdim. Buradan iç kısmını dolduracağım. Ama doldurmadan bir işaret koyacağız. Çünkü doldurduktan sonra şöyle iki noktadan bir de bu taraftan iki noktadan dikiş. Ters çevirdikten sonra kaç santim olduğuna bakıyorum. 47 santim. Santimi 3'e bölüyorum ve 15.66 çıkıyor. Yani 15,5 olarak değerlendirebiliriz. Şimdi ilk 15,5'umu işaretliyorum. Şu nokta. Sadece işaret bırakıyorum. Bir 15,5 sonra 31 oluyor. Oradan da bir işaret bırakıyorum. Evet. İki noktadan işaretledim. Bunun üzerinden dikiş gideceğiz. O yüzden şu an silinmeyen kalemle yazmama rağmen sıkıntı olmayacak. Zaten siyah dikiş gideceğim. Siz bu işaretlemeler için kumaş sabunları oluyor veya da kumaş kalemleri, onları kullanabilirsiniz. Farklı bir renk yapacaksanız eğer, rengin gözükmemesi için. Bu şekilde metremi çektim ve nerelere dikiş geçeceğimi bilmem için belli noktalardan işaretliyorum ki düzgün olsun dikişim. Evet, şimdi diğer yerden de.
Belli noktalardan işaretledim. Şu an çok net gözükmese de birazdan göstereceğim çizim tamamen bittiğinde. Baz alıyorum yine ve yine 15 bu noktadan ayıracağız. 15,5 pardon. 15,5 buraya denk geliyor ve 31 de buraya denk geliyor. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ise bu tarafa doğru çizgimi işaretleyeceğim. Çünkü bir buradan dikiş geçeceğim, bir buradan, iki tane de karşıdan geçeceğim için işaretledim. Şimdi de buradan işaretimi koyuyorum. İşaretleme işlemimi tamamladım. Şimdi içine elyafımı doldurabilirim. Bakın işaretleri şöyle göstereyim. Şöyle belli noktalarla attım. Dikişim düzgün olması için. Dediğim gibi bunu silinebilir ya da uçabilir kumaş kalemleriyle yaparsınız başka renk uyguladığınızda. Ben zaten dikişimi siyah yapacağım için gözükmeyecek. Elyafımı doldurdum. Çok yüksek yapmıyorum. Kedinin rahat edebileceği boyutta gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle burayı kapatıyorum. Daha sonra da bu işaretlediğim yerlerin üstünden dikiş makinesiyle geçeceğim. Dilerseniz bunu el dikimiyle de yapabilirsiniz. Yatak, yorgan yüzü yapıldığı gibi el dikişi de yapabilirsiniz. Ben makine dikişi yapacağım.